Bölge savunmasındaki genişlikten bahsediyorum. Değil mi? Genişlik olarak baktığımız zaman şurası da kale alanı olsun. Genişlik neydi? Kale alanında oyuncuların yayılması. 2, 4, 5, 6. Kale alanına yayılan bir pozisyondan bahsediyorum. Şuradaki görsel gibi düşünebilirsin. Bütün oyuncular 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kale alanına yayılmış. Şöyle. Kale alanına yayıldıklarını görüyoruz. Aynı şeyin sıklık olduğunu düşünürsek şurada bir tane çizeyim. Bölgesel savunmadan bahsediyorum. Sıklık. Sıklık olması için de 5, 6 tane oyuncunun şöyle şurada olduğunu, birbirlerine daha yakınlar. Aynı şeyin bu sefer derinliğine bakacağım. Derinlik deyince şu gelecek aklınıza. Hemen şöyle bir çizersem şöyle. 3 kişinin burada, 2 kişinin onlardan biraz daha önünde, bir kişinin onun biraz daha önünde. Yani derine doğru gidiyormuşuz gibi düşünebilirsiniz bu. Bakın şuna dikkat edin. Genişlik olursa hücum oyuncuları kaleye ulaşmak kullanacağı alanı savunma oyuncuları tarafından kapatılması. Yani 6-0 diye adlandırdığımız şey o kale yayına, şu şeye, kale yayına ne yapılması? Genişçe dizilmesi. Savunmanın hücum oyuncularının savunma oyuncuları arasında geçemeyecek şekil. Geçemeyecek. Şöyle iki tane kişi olsa birbirlerine yakın. Hücum oyuncusu şuradan geçebilir mi? Şu aradan. Geçemez değil mi? Buna da biz sıklık diyeceğiz. Savunmanın derinliği olarak adlandırdığımız şey ise oyuncuları birazcık daha önde kesmek olabilir mi? Çünkü 1, 2, 3 diye geliyoruz. Gelen oyuncuları birazcık daha önde kesmeye çalışıyor. Şimdi geliyorum kombine savunmalar. Kombine savunmaların içinde genellikle 5-0-1, 4-0 artı 2 şeklinde uygulanır. Bu ne demek istiyor? Şöyle çizecek olursam burası benim için kale alanı. 5 kişi neredeymiş? Kale alanında. 1, 2, 3, 4, 5. Kombine savunma bölgesel savunmayla adam adama savunmanın toplamı. Şu 5-0 diye adlandırdığımız şey bölgesel oluyor. Artı 1 dediğimiz kişi adam adama. Kombine savunmalar genel olarak oyun kurucular üzerine yapılır. Oyun kurucu. Bizim için şöyle çizecek olursam bir kişi önde olsun. Bu bir kişi kim? Ahmet. Ahmet rakip takımının çok iyi olan bir oyun kurucusunu ön bölgede ne yapıyor? Kapatmaya çalışıyor. Kim olduğu belli. Kim olduğu belli. Burası oldu mu? Bu 5-0 artı 1 diye geçer. 1 adam adamadır. Kimin kimi savunduğu bellidir. Şöyle bir daha burada çizecek olursam bir tane daha kale alanımız olsun. 4-2. 4 kişinin kale alanında, 2 kişinin önde. Bunun içinde rakip takımının 2 oyun kurucu özelliklerine sahip. Şu iki kişinin önde kimi tuttuğu belli. Tamam mı?
Burası oldu mu sınıf? 5-0-1, 4-0-2 diye çıkınca artı 2'nin kimi savunduğu ile ilgili. Ama unutmayın, kimi savunuyoruz? Oyun kurucuları. Şimdi burada sizlere şunu anlatayım bir. Bölgesel savunmada yerleşimler var. 6, 6, 0, 6 kişinin yay etrafına dizilmesi demek. 5-1, 5 kişinin yay etrafında dizilmesi, şu bir kişinin de herhangi birini kapatması demek. Herhangi bir. Bir tane daha çizeyim. 4-2. Bu sefer kaç kişi kale alanında olacak? 4 kişi kale alanını tutuyor. 2 kişi de önde herhangi biri. Şöyle söylüyorum bak, rakipteki herhangi biri. Mesela 5-1 için rakip takımının çok iyi pivot oyuncusu olsun. Pivot. Olur mu? 5-1 için pivot oyuncusu için. Olur değil mi? Ama çok iyi oyun kurucu özelliklerine sahip deseydi 5-0, 5-1 mi derdim? 5-0 artı 1 mi derdim? Oyun kurucu deseydi artı 1 diyeceğim. O zaman burası oldu. Adam adamayı baktığımız zaman adam adama savunmanın kuvvetli ve zayıf yönlerine baktığımız zaman hangi oyuncunun hangisini tutacağı belirli olduğu için anlaşılması kolay. Rakip nereye giderse aynı zamanda savunma oraya gideceği için rakibi şaşırt. Bütün hücum özelliklerine karşı uygulanır. Aynı zamanda bölgesel savunma ve kombine savunma için temel atar. Zayıf yönlerinin içerisinde faul yapma oranı fazladır. Çünkü adam adama diye adlandırdığımız şeyde başa baş mücadele var. Savunmadan hücuma geçiş zaman alır. Çünkü savunmada farz edelim ki ben topu aldım, kaptım, hücuma gidiyorum ama diğer arkadaşlarım hala diğer oyuncuları tutuyor olabilir. Yorucu bir çalışmadır. Oyuncu nereye giderse sen de oraya gidiyorsun. Rakip kalecinin hücuma katılmasıyla birlikte daha demin söylemiştik. 7 tane kişi bu sefer hücumda oluyor. 6 kişi savunma yaptığı için bir kişi eksik kalıyor. Değil mi sınıf? Etkisiz kalıyor. Şimdi bakalım, bunları da söyledik. Savunmanın aşamaları var. Savunmaya geri dönüş, kısa süreli adam adama savunma, organize olma, sistem içinde savunma. Baktığımız zaman savunmaya geri dönüş, burada açıklamamış. Savunmaya geri dönüş diye adlandırdığımız şey, hücuma giderken bir anda topu kaptırırsan hemen gidip kaleni savunmaya geçmelisin değil mi? Kaleni savunmaya geçmelisin. Hücuma giderken topu kaptırırsan hemen kaleni savunmaya dönersin. Bu savunmaya geri dönüş. Kısa süreli adam adama savunma diye adlandırdığımız şey ise sen anlık bile adam adama yapabilirsin. O an rakip geldi çok hızlı bir şekilde. Çok sağlam bir oyuncu geldi. Sen o bir orta oyuncuyu ne yapabilirsin? Adam adama savunabilirsin. Organize olma diye adlandırdığımız şey ise Bizim için iki kişinin, üç kişinin grup halinde organize olması. İşte çapraz geçişler gibi düşünebilirsin, piston hareketleri gibi düşünebilirsin birazdan göstereceğimiz. Sistem içinde savunma ise daha demin söylediğimiz 5-1 sistem, 4-2 sistem ya da 3-3 sistem, 3-2-1 sistem diye adlandırdığımız sistemler var. Gelecek olursak hücum. Hücum dediğimiz şey rakip takımı yenmek için yaptığımız faaliyetler. Oyunu kazanmak için, topa sahip olmak için ve birçok sayı elde ettiğimiz için yaptığımız ataklar. Hücum grup taktiği. Şimdi buradaki grup taktiklerin içerisinde piston hareketi, düz dalma, verkaç, çapraz geçiş, pozisyon değiştirme ve perdelemeyi göreceğiz. İki ya da daha fazla oyuncunun hücumda ortaklaşa yaptıkları gol bulma çalışması. Şimdi nasıl gol bulabilirler? Bakalım. Piston hareketimiz var. Piston hareketimizde aslında bütün oyuncular oyuna katılabiliyor tabii ki. Ama şöyle bir anlatayım. Bizim kanat oyuncularımız şöyle genel olarak dipte değil mi? Dipte değil mi? Rakip takım olsun. Şunlar da gelen rakip. Böyle bir durumda hücum yapan kanat oyuncusu. Burada piston hareketinde bir tık daha atakçıyı, bugün denemede çıktı bu. Piston hareketi mi çıktı? Piston hareketi bir tık daha kanat oyuncusunun yapmış olduğu hareket. Burada karşı takımın kanat savunması yapan oyuncusunun üzerine topla hareketlenerek, yani ben topla hareketlenerek kanat oyuncusuna doğru gidiyorum. Kanat oyuncusuna gider. Hücumdaki tüm oyuncular bu şekilde önlerindeki oyuncuların savunma disiplinini bozuyor. Yani ben burada kanata doğru gidiyorum. Kanat bana doğru gelirken pas atıyorum arkadaşım. Sonra önümdeki savunmayı yine kendime çekiyorum top bende olduğu için. Yine topu arkadaşıma veriyorum. Yani piston diye adlandırdığım kendime çekme durumu var. Arabalardaki piston gibi düşünün. Şöyle, değil mi? Piston git gel, top bende. Oyuncuyu kendi üzerime çekiyorum. Pasımı arkadaşıma atıyorum. Oyuncu kendi yerine gidiyor. Burada oyun kurucularına top aktarılıyor. Sonra bak kanat oyuncusunda diyor top. Sonra oyun kurucularına aktarıldı. Sonra bir daha bu en köşedeki kanat oyuncusuna aktarıldı ve boşluk bulunduğu an kaleye şut. Biz buna piston hareketi diyoruz. Piston hareketi bir tık daha çok kanat oyuncularının yaptığı dediği için aslında bütün oyuncular katılıyor ama bilek pas ön planda. Şöyle bilekten arkadaşlarına pas. Musa nasıl sormuşlardı? Burada kanat oyuncularına dikkat edelim. Oyun kurucularına topu aktarıp savunma yapan kişileri kendi üzerine çekerek boşluk yaratmaya çalışıyor. Daha çok bilek pas kullanılıyor. Bilek pas. Ama şut çekerken bilek pas kullanılmaz tabii. Şuta doğru giderken sıçrayarak sert bir